Merhaba arkadaşlar, bugün kek videosu çekiyoruz.
Tamam, hadi gel anneciğim çekelim. Şimdi 3 tane yumurtayı kırdı Bukre. Bas anneciğim.
Ben.
Bas bebeğim. Ben sana yardım edeyim ama, tamam mı? Beraber yapalım. Dur aşkım. İyice çırpalım onu. Elini aç, dikkat et. Tamam. Dur anneciğim. Şimdi şekeri vereyim sana.
Tamam, ben alayım.
Tamam. Al bakayım, dök.
Bunu mu?
Hı hı. Dök bakalım.
Çok mu?
Hepsini dök anneciğim. Aferin. Bunu da dök. Bunu da dök bebişim.
Ver.
Tamam. Şimdi dur. Bas bakalım onları. Durdurdun mu? Evet. Nasıl oldu Bukre?
Güzel.
Bembeyaz oldu mu?
Evet.
Tamam aşkım. Şimdi dur.
Şimdi ne dökeceğim?
Bekle 2 dakika. Yağını dökelim. Bunu şöyle koyalım 2 dakika bekle.
Sen dök bana anne.
Tamam.
Sen bana kat, ben dökeyim.
Tamam aşkım. Sen dökeyim mi?
Hı hı, çok dökme.
Tamam. Tam çok dökme.
Ver.
Dök, yavaşça dök. Yavaşça dök Bukre. Aferin sana. Bir de süt dökelim. Ver.
Hadi.
Bu açık değil ama dur bir saniye aşkım. Bekle hemen.
Anne balon.
Hadi. Ne döküyorsun aşkım?
Süt.
Hadi bakalım sütünü de dök. Aferin. Azıcık daha koyalım bence. Al bakalım.
Hadi ver.
Dök bakalım. Aferin Bukriş'e. Şimdi dur. Hadi bakalım. Bas şimdi yavaşça. Evet. Tamam. Bas oraya.
Hadi.
Bas aşkım oraya. Oraya bir daha basar mısın?
Sen bas.
Tamam. Hadi kızım.
Şimdi havuç döküyor.
Aferin benim kızıma, akıllı. Dök bakalım.
Dök dökeyim.
Kaşıkla temizle etrafını anneciğim. Biraz da yardım edeyim mi ister misin?
Anne birazcık ben kaşıkla karıştırayım.
Tamam. Şöyle bir karıştır kaşıkla.
Tamam.
Hadi karıştır.
Ay çok güzel oldu.
Çok, çok mu güzel oldu?
Hı hı. Hadi bir tane kaşıktan deneyeceğim.
Neyi deneyeceğim?
Bunu.
Bence ununu da atalım öyle dene.
Ha?
Olur mu?
Tamam.
Tamam.
Ay oldu çok güzel.
Neyli kek yapıyoruz? Söyle bakalım be.
Havuçlu.
Tamam. Havuçlarımızı döktük.
Bir tane.
Dur kızım, daha un dökmedik. Nasıl yiyeceğim? Hadi bakayım Bukre. Biraz da tarçın.
Acı.
<laughs> Tamam.
Yeter.
Yeter.
Şimdi
Dur bekle. Biraz da unumuzdan dökelim. Hadi anne.
ben dökeyim.
Tamam dök kaşıkla. Hadi.
Acı.
Tamam.
Bu kadar yeter anne.
Dur birazcık daha dökelim bence.
Anne.
Dur bekle. Dur bekle aşkım. Dur eline dikkat et. Hadi tut bakalım sen. Dur bakalım. Hadi bakalım gidiyor bak. Şimdi çırpıyorum şöyle.
Yapıyorum şimdi.
Bu kek kimin keki Bukre?
Ha?
Kimin keki bu kek?
Benim.
Aferin kızım. Birazcık daha un dökelim bence, yetersiz geldi aşkım.
Evet.
Dur.
Ben dökeceğim.
Tamam sen şöyle al, tabağı şöyle dök o zaman. Hadi bakalım.
Elimle dökeyim mi?
Dök bir iş, döküldü zaten. Hadi.
Hadi biraz. Sen karıştır.
Ben mi karıştırayım? Tamam. Bekle. Hadi bakalım. Kabartma tozunu da dök. Dök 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 dök. Hepsini dök. Tamam. Bunu da dök. Dök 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 aşkım. İçine.
Elime geldi.
İçine. Heh. Aferin.
Bitince bir tane karıştıralım. Sonra bir tane deneyelim bunu.
Tamam, deneyebilirsin. Şekerli vanilyayı da dök. Kızım dışına döktün. Dışına <laughs> döktün. Al karıştır bakalım. Karıştır. Bence çırpalım öyle dene.
Ay. Ay bekle. Bekle. Önce bu karıştırayım için.
Tamam hadi karıştır bakalım. Tamam mı? Ver onu. Dur o zaman şöyle yapayım.
Deneyeceğim.
Tam dur deneyeceksen şöyle yapayım bekle.
Dur dur. Dur.
Etrafını alalım. Evet. Hadi çırp çırp çırp. Hadi. Koy bana. Şimdi bakalım. Şöyle koy. Dur dur.
Kekimiz bitti. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Deneyeceğim. Sana Ali.
Evet, Bukre'nin kekinin son hali. Göster anneciğim. Bakalım. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık bir taneciğim.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kalp atmayı unutmayın.